Ya ne batam geçen de söyledim kapat da falına bakayım diye baktırmadın. Bari şimdi baktır. Ha çok içimden geldi. Bak bak. Bak şuna bak Şengül. Sen baktın söyle. Şu üstündeki kıyafet olmuş mu? Ha? Şu güzel mi yani? Bir de altına yazılan yorumlara bak. Ay bunların hepsi zevksiz. Ay bu kadın buz gibi. Vallahi sanki ruhu çekilmiş gibi kadının. Nesini beğenmişler bunu? Soğuk ne nevali. Hmm, vallahi Nebahat Hanımcığım, iyi ki kocanı buna kaptırmadın. Ha. Bu senin kocanın da ruhunu emerdi. Ayol, ne kaptıracağım Şengülcüğüm? Bir anlık gafil avlanmış. Akif o kadar. Bitti, gitti. Bitti. Doğru, doğru. Sen buna bin basarsın. Bin. Senin bu güzelliğin, cana yakınlığın, analığın... ...bu daha doğurduğu bebeğe sahip çıkmamış, bırakmış. Bir dakika, bir dakika. Doğurduğu bebeğe sahip çıkmamış, bırakmış derken, ha doğurmuş bırakmış. Yıllar sonra çocuk bunun karşısına çıkıyor. İstemem ben diyor. Hadi ben cahilim ne hanım Hadi ben cahilim. Sen söyle. Analık mı bu? Bu analık mı? Ay Şengül, sen böyle bir şey nereden biliyorsun? Biliyorum çünkü o çocuk benim eltim Hatice ile Veli'nin oğlu Ömer. Aa. Aa! oğlu diyorum bakma oğlu dediğime. Bunlar böyle gariban görmüşler, bebeği acımışlar, almışlar, bağırlarına basmışlar. Kendi çocukları gibi büyütmüşler Ömer. Bak Şengül, sen bunları uydurmuyorsun değil mi? Bak doğru söyle çünkü çok önemli şeyler bunlar. Ne uyduracağım? Kapı gibi DNA raporum var. DNA raporu mu? Ben bunun ikisinin saç telini aldım, test yaptırdım. Aa, ah. Şenkül. Hadi sen şunları bir bana baştan teker teker anlat bakayım. Şimdi şöyle olmuş Nebat'ın, Hanım. O Suzan 19 yaşlarında. Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle ne de ışık aramakla geçecek